Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa, bunu da ekleyelim. Onu <laughs> söylemedik mi soranlar oluyor. Şimdi yanımda Burhan abi var. Discord'da da Emre abimiz var. Emre abi bize birkaç bölüm sonra, yani görevin birkaç mobunu kestikten sonra katılacak. Çünkü o bazılarını yaptı. 80 olmak adına CZ'de artık Ronarkland'da şu amcamızdaki chat görevine başlayacağız. Şöyle ilk konuşmamızı yapalım. Burhan abi var mı abi ekleyeceğin? Chat görevine başlıyoruz. Seni de 80 yapacağız.
İnşallah, inşallah. Amacımız o.
Bu arada arkadaşlar şunu da şöyle gösterelim. Şimdi Çara ne yaptık? Başlayalım biz. Ortalama bir herhalde bir hafta 10 gün oldu. GOLD Pre ile Rogue'den Warrior'a geçmiştik. Şimdi 75'e ulaştık. Son bölümde 74 %30'larda bırakmıştık. Nasıl 75 olduk arada? Günlük girdiğimiz Drakilerden, Monster Stone'lardan günlük yine Mithril görevleriyle kastığımız X'le bu levele geldik arkadaşlar. Yani bir 400-500 milyon kastık. Şimdi CZ'de chat görevini yaptık mı bitirdik mi büyük ihtimal 76 olup 77'ye doğru yol alacağız. Yüzde kaç alırız bilmiyorum, onu bitirince göreceğiz ama 1 milyara yakın eksi var bu chat görevinin. Üstümüze de bir 5K NP geldi BDV'lerden. Yine ekstradan bir ne aldık üstümüzde? Shash of Sorrow var, artı 1 yaptık. Mithril'ı tamamlamaya çalışıyoruz. Şu an yarım yamalak, bir tanesi 7, gerileri 4-5 karışık. Bir parça eksiğimiz var hala. Burhan abiden de kandırdım, bir Old Strange Nickel aldım. <laughs> Takasla. Üstüne de şu an için yapabildiğimiz bunlar arkadaşlar. Göreve şimdi devam edelim. Gidelim önce şu materyalleri bir toplayalım. Bunları Grand Merchant, bunları toplayacağız. Moradon'dan alacağız herhalde itemleri. Moradon'dan bunları alalım. Bu chat görevinin de yapılışı var kanalda arkadaşlar. Onu da hani soranlar olursa bu videonun nezdinde. Ayrıyeten tamamen detaylı anlatımı var. CZ chat görevi diye bakarsanız görürsünüz. Burhan abi parti attın. Hayır mı abi?
Ona da ona geçeceğiz ya, beraber geçelim.
<laughs>
Tek başıma gitmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, Moradon'dan devam ediyoruz. Şimdi Moradon'da itemleri, daha doğrusu item değil arkadaşlar. 2 NPC ile konuştuk. Üstümüze istediği itemleri verdi şunları. Şimdi confirm dedik. Ne diyor? Birinci bunu da toplayacakmışız.
Moradon.
Jewel Worker. Yine Moradon'a gideceğiz. Bunu da alalım gelelim.
Moradon diyor. O hızı bulacak.
İçtik. Bu itemi de aldık arkadaşlar şimdi. Burhan abi de fantastik bilgiler varmış. Ne bilgisi var abi? Mikrofona yakın konuş ama.
Mikrofona yakın konuşayım.
Isırmaz abi, buyur.
Şu anda Discord'da görüşmekte olduğumuz Sensational Nick'li arkadaşımız İsa kendisini iyi bilir.
Emre abimiz. <laughs>
Emre arkadaşım benimle aynı yaşta kendisi. Almanya'dan oynuyor. Rosetta server'ının kralıydı. Buraya geçti. İnşallah burada da kendisini kral yapacağız. Bilmeyenlere duyurulur.
Abi bütün parayı Stuttgart'a basarsak GB yapıp kazanır mı kazanmaz mı? Bir bilgi verir misin? <laughs>
Ben hiç futboldan anlamam ya. Futboldan anlasam gerçekten hemen söylerim yani.
<laughs> Stuttgart.
Eslant Gate'e gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar gidelim. Şimdi şu Esland'da şu tamam abi Gate'le Esland'ın Hayır durdurmadım.
Eslant Gate. Gate'e gideceğiz. Sen niye videoyu durduruyorsun ya?
Şu an videodayız abi. Şu an senin isyanın sistemin de duyuluyor.
Allah ya çek arkadaş, millet görsün ne oynadığını ya.
HP MP Reç'le <laughs> görev yapıyoruz işte.
Ya 5'li ok attığını görmesinler diye bu kadar yapılmaz ya.
<laughs> Evet burada da mage var. Galiba alanla kesiyor. Galiba az fazla alanla kesiyor. Farm yapıyor <laughs> olmasın bu da.
Burada farm mı olur ya?
Belli mi olur abi? Bu serverda her yerde farm yapıyorlar. Ruh sağlığım bozuldu iyice. Nerede görev yapacağımı bilemedim. Şunu bir partiye al. Önce bir beni partiye al.
Önce biz bir partiye girseydik.
Mantıklı. Arkadaşlar şimdi biz şunları keselim.
Leveli düşük olan kursu olmuyor mu?
Şu mage'i de yanımıza alırsak biraz daha işimiz hızlı olur. 50 tane Agente, bir tane de boss'unu keseceğiz. Ondan sonra devam edelim. Buradan da Regard isimli mage arkadaşımıza teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burhan abiyle bizi yanımıza da bir tane yine EFSO K45 diye bir Rogue'ye geldi. Oturun siz dedi, slotu bozmayın dedi, eziklik yapmayın dedi kısaca. Sağ olsun alanla görevi hızlı şekilde yapıyor. Burada bu görevi en azından ilk 50 kesme, mob kesme işini çok hızlı bitireceğiz arkadaşlar. İkincisinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Aha ezik birinden parti geldi. Girsem mi? Golemin altına çekerim. Eskiden öyle bir şeyler vardı.
Vallahi ne çekiyorlar vallahi Giant'ların altına.
<laughs> Şimdi ilk mobları kestik ve Shell.
Mage alıyoruz değil mi?
Tabi sen mage al. Hatta ben Rogue'yi alayım hatta. Bunlar hostese atılıyor muydu ya?
İçeriye atıyor beni. Basayım mı?
Basacağız artık mecbur. Ben Rogue'yi alayım. İçi, bankaya atılıyorsa yan çar Rogue'yi için kullanırım onu.
Atılıyor atılıyor. Bankaya atılıyor.
Evet arkadaşlar şimdi içeride şu <laughs> materyalleri aynı partide miyiz lan?
İkimiz beraber çekti ya.
Aa. <laughs> Evet Emre abi sen ne diyorsun bu duruma? Burhan abiyle ikimiz aynı haritaya ışınlandık partide olduğumuz için. Abi şimdi
<laughs>
neyse mob keselim. Gel partiye gel bari. Gelemiyorsun.
Parti mi? Ne partisi?
Abi dene şansını arkadaşlar, biz bir deneyelim. Oluyorsa keser alırız itemleri. Olmuyorsa artık Burhan abi çıkar ya. Ben mi çıkacağım bu saatten sonra burada? Ayıp denen bir şey var şimdi yani. Şimdi arkadaşlar içeride materyalleri topladık. Burhan abi şutladık haritadan. Kendi bir daha girdi. Partime girmiş ne işi varsa.
Senin yapacağın iş öyle olur.
<laughs> Bunu 70'ten önce takamıyorduk değil mi? Olsun, Rogi'yi 70 yapar takarız.
Evet, takalım.
Bunu da Rogi için alıyorum ben. En azından Yançar Rogi'yi Draki için kullanacağız. Onu sağlamlaştıralım. Şimdi evet arkadaşlar şimdi ilk şeye Devil'a gidiyoruz.
Ha, hadi bakalım.
12. Devil. Bunun içinden gidip Devil'dan şu yaratığı çıkarttıracağız. Sonra bize bunları verecek. Şimdi gidelim önce Devil'ın yanına.
Hadi bakalım. Hadi bul nerede?
Vay.
Sana da veriyor mu? Sağ tıkla.
<laughs> Yes. Evet arkadaşlar şimdi iki tane çıktı.
İki tane çıktı.
Burhan abi birini çıkardı. Ben birini çıkardım.
Çok güzel. Bak bu
Emre abi sana da lazımsa iki tane çıktı abi gel.
videoda çok değişik şeyler oluyor.
<laughs>
Yardım edeyim mi?
Kestik zaten. Kutuyu al bari de para gelsin ha. Ulan potum bitmiş ya. Demiyorsun da manam bitti ya.
Benim görevim tamam. Seninkini bilmiyorum. <laughs> İki tane kestik ya.
Tamam o zaman arkadaşlar tekrar Ronar Line diyoruz.
Tonat. CS'ye git.
Şimdi bunu verince gene mi içeri çekecekti bizi ya? Gelme partime abi. Git kendin tıkla NPC'yi.
Lütfen bak bir dakika konuşarak anlaşabiliriz. Sinirlenme.
Partiye geliyorsun sonra yok kis yaptın, yok şu oldu, yok bu oldu.
Hocam şu 25 milyonu bir alalım. Gidiyoruz.
Aa bak tertemiz. 100 bin oyun verdi lan. Fakirliğimi unutturdu bir an ha. Işınlanma parası geldi.
Şunları hostese koyabiliyor muyum? Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar 50 Merias, 50 Orias. Şimdi Lineit'teydi bunlar değil mi? Şu Apostların orada.
Bir daha söyle onların ismini.
Merias, Orias abi. Haydi ona gidelim, onları keselim. Orias'lara da geldik arkadaşlar. Orias'lar da burada. Harpilerin içinde Lineit'te. Burhan abi kendi başına keser herhalde. Ben oturayım değil mi abi?
Ya işin gücün benden uğraşmak. Burhan abi, Burhan abi. Ne var? Kutu topla.
Ne var abi işte sen gibi bir böyle saygıdeğer eli öpülesi yaşlı büyüğümüzü bulmuşuz.
Ölürsem ben sana sorarım saygıyı.
Aa, 77 level varıyor şurada ölürse oyunu bıraksın değil mi Emre abi öyle bir şey olursa?
Bırakırım tek başına oynarsın. Sen başlattın zaten buraya bizi. Gerçi buraya bizi Emre başlattı. O da ayrı bir şey.
<laughs> Şimdi şuradan 50 tane keseceğiz. Abi yanlış kesiyoruz. <laughs>
Niye yanlış kesiyoruz ya? Oğlum sen dedin işte bunlar diye. Evet yanlış kesiyoruz. Bir ilerideydi bu.
Oy, oy. Emre abi rezil olduk abi.
Rezil olduk rezil.
<laughs>
Rezil bir ilerideydi bunlar. Burada değildi.
Ulan ama ismi de benziyor. Orabas yazıyor. Bunlar da abi dakika başı isim değiştirmesin mobların ya.
Arkada Lamia'ya benzer şeyler var ya, onlar oğlum onlar.
Arkadaşlar şimdi az önceki o tamamen fragmandı. Ön gösterim. O story'ydi abi. Şimdi şuradan.
Bunu yayınlayacaksın. <laughs>
Şimdi buradan devam ediyoruz. Chat görevinin ilk mobunu keselim. Emin olalım. Şimdi ikincisinde de <laughs> fake'e basmayalım. Evet.
Hakikaten hiç saymadı ya. Niye acaba?
Hayır 6-7 tane kestikten sonra niye aklın başına geliyor ya?
Bu <laughs> esnaftaki muhabbete döndü.
İlkinde saymayınca. Evet arkadaşlar şimdi bunun 50'sini keselim. <laughs> Sonra devam edelim.
Kapatma yayını. <laughs> Her an farklı bir şeyle karşılaşabiliriz.
Abi,
Arkadaşlar şimdi
Çay demleyeceğiz.
Emre abi buyur abi.
troll kesince ben gelmem lazım kestikten sonra.
Kim?
Troll mü?
Trollü kestiniz mi?
Yo.
Yok daha trolle geçmedik abi. Troll dediğin şey dervişlerin oraya mı diyorsun abi?
Aha.
Yok daha oraya geçmedik. Şimdi görevi veriyoruz. Bakalım görevi bir verdik. Bunda da bot alıyorum yine arkadaşlar. Rogiye için alıyoruz itemleri.
Valla ben ne alayım bilemedim ya.
Confirm. Aa içeri çekiyor.
Belli şeyler yerleşiyor.
Şimdi içeri gireceğiz. Sonra içeriden itemleri toplayıp gene çıkacağız.
Sonra dışarıya çıkacağız.
Sonra devam edelim.
Beraber girmedik değil mi?
Hayır bu sefer tek girdim abi. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bir yüzük daha aldık. Bunu da Rogi'ye aldık. Ben niye Rogi'ye alıyorum abi yüzükleri?
Bilmiyorum, sana sormak lazım. Al mage al.
Tamam. Şimdi Devil 11'e gideceğiz. X yükseldi.
Sen o Devil 11'i bayağı arayacaksın.
Tamam. <laughs> Devil 11 Burhan abinin olduğu yerden yan ekrandan kisle. <laughs> Gidip onu da keselim devam edelim.
Ekran yapma lan. Counter mı oynuyoruz oğlum?
11. Devil'deyiz arkadaşlar. Gusion. Yanlış da değiliz. Bak doğrudayız bu sefer.
Sen benimle aynı moba mı dalıyorsun? Hayır, aynı değilmiş. İkimiz de fantezi olsun diye iki tane indirdik. Şimdi gidip verelim, devam edelim.
Kutuyu al, kutuyu al.
Aha, iteme bak. Cross Spear geldi, adam ne ballı lan.
Bakayım bir.
<laughs> Artı bir, güle güle kullan. <laughs>
Kandırdı beni ya. Benim bir suçum yok.
Şimdi şu görevi de verelim tekrar arkadaşlar. Git gel git gel. Paso git gel yaptırıyor bu görev. Evet. Şimdi Biflons Efos.
Hop.
Şimdi yine
İşte bu be. Bak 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 orada ne döndü bak.
ne döndü hocam?
Göremedin değil mi?
Göremedim.
Ya, adam level aldı.
Old Wolf 78 mi oldu?
Senin yüzünden.
Kan vs.
Her zaman. Buyur.
Arkadaşlar şimdi gidip 50 tane Biflons, bir tane Efos keseceğiz. Bu da yine belli adaydı yanlış değilsem. Gidelim slotta kesmeye başlayalım.
O şeydi ya.
Burhan abiyi slota soktum arkadaşlar. Öleceğim diye korkuyor. Bunlar <laughs> sağlam vurduğu için.
Hiç öyle bir korkum yok. Ben çok ölmüş bir adamım. Daha sabah öldüm ben.
Şimdi burada 50 tane de bu Biflons'u bitirelim, sonra devam edeceğiz. Şimdi kestik. Ulan benim niye monitör her seferinde zoom yapıyor buna tıklayınca? Şimdi buradan da evet ben yanlış tıklıyorum galiba.
Monitörle alakalı bir şey değil o.
Şimdi tekrar confirm dedik. İçeri gene gittik. Yine şu 3 tane istediği bossları kesip kağıdı alalım. Ondan sonra gene devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bu üçünü de verdik. Ulan ben her seferinde ekranı zoomluyorum abi.
Bu er çıktı.
<laughs> Hadi gene Rogi'yi aldım.
Bu er neyse.
Evet şimdi Devil 10'dayız. Gidelim bunu da bulalım. Buradan devam edelim arkadaşlar.
Yine buna benim sesim çıksın, sıkıntı yok.
Evet Devil 10'u da kestik arkadaşlar. Şimdi gidip vereceğiz bunu da tekrar CZ'den devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi bunu da verdik.
Al al kapı al kapı.
Kaf OS'ye gidiyoruz. Devil 9. Aha Emre abi bu sen burada mıydın abi?
Bir bakalım ben ne yaptım.
Ne yaptın?
Masaya suyu döktüm.
Vay.
Görmedim.
Devil 9'u kesiyorsunuz. Heh, ben gideyim şeye doğru. Furson'a doğru gideyim, onlara 50 tane kesilecek ya.
Biz Gaf OS'deyiz abi. Gaf OS 50'şer tane keseceğiz.
Nasıl kafası?
Daha şeydekindeyiz abi biz. Ne?
Deruların oradayız.
Ha troller var ya.
He.
Linate oraya çıkıyoruz şimdi abi.
Anladım. Linak'tadasınız.
Aha aynen Linate'deyiz.
İsa'cığım bir peçete alabilir miyim? Lan.
Evet arkadaşlar şimdi herhalde canım Emre abininki Devil 9'u kesmiş.
Devir 9 mu?
Şimdi verelim. Hadi bir de Rogi'ye shell alayım arkadaşlar. Şimdi ha, biz bir daha içeri çekiyor. Şimdi içeriye girip çıkacağız, sonra Devil 9'a gideceğiz.
Parti atma bana.
Partide değilsin. <laughs> Gelmediğine göre. Şimdi şunların da şu 3 tane materyalini bosslarından düşürüp çıkacağız arkadaşlar.
Atmıyor ya.
Ya adamın eli boş arkadaş ya. Harbi kesiyor ya.
Evet arkadaşlar şimdi bunları da verdik. Emre abi daha fazla harpilerle orada güreş tutturmadan Devil 9'u gidelim çıkaralım, sonra Verip 50'şer tane keseceğimiz moba geçelim.
Cebelleştirmeyelim, gidelim yanına.
Emre abi yoksa <laughs> şimdi harbiden Falcon'a falan geçecek.
Yani canı sıkılacak.
Devil 9'da görüşelim.
Tek
Yapmıyorsun.
Duydunuz mu arkadaşlar? Burhan abi sivit atmıyorsun dedi. Yanına çekmiyorsun dedi. Ben nasıl bir warrior oynuyormuşum? Vallahi kendimden utandım şu an.
Vallahi billahi. Ayıp ya. Yakışıyor mu sana ya? Genç adamsın ya.
Emre abi ben Warrior'la nasıl çekerim Burhan abi abi? Var mı bildiğin bir skill?
çekebiliyorsun tabii ya, sen bilmiyorsun.
Oğlum şey yorumlarda yazsın arkadaşlar, sor.
Ya işte bak. Aynen arkadaşlar. Varsa bildiğiniz Warrior nasıl TP yapar? Aha da Paimon. Devil 9'dan bunu da düşürdük. Kesiyoruz arkadaşlar. Burhan abi anca geldi. Yaşlı olunca yolu bulamıyor. Arada sırada kayboluyor.
Oğlum.
Yanlış otobüse binmiş. Onda da akbili boş çıkınca otobüsten atmışlar.
Çok güzel. Ben görevi vermemiş. Buraya kadar boşuna koştum. Neyse yardım edeyim sana da eksi alayım.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Ya nelerle uğraşıyoruz. Emre abi, Burhan abi harbiden görev vermeden Devil 9'a gelmiş. <laughs>
Aceleden görev vermeyi unutmuşum ya.
Arkadaşlar Burhan abiyi bekleyeceğim.
<laughs> Bekleyeceksin.
Tekrar keseceğiz. Sonrasında <laughs> gideceğiz abi.
Bekleyeceksin beni.
Evet arkadaşlar tekrardan CZ.
Bak ben bekledim bu kadar. Beni de es geçip de siz devam yapmayın ha.
<laughs> Vallahi keserim çarmızı de. <laughs> Devil 9'u da verdik.
Yok biz görevi yapacağız.
Ha.
Oyundan çıkacağız, bir daha girmeyeceğiz.
Tamam şimdi Emre abi yanındayız abi. Furson'la Çoks'muş keseceğimiz. Çoks neyse.
Ha neredesiniz? Yoksunuz ki daha.
Abi Luferson Castle.
Yanındayız diye niye sallıyorsun adamı?
<laughs>
Yanında falan değiliz.
Evet arkadaşlar şimdi bunları da keselim. Devam edeceğiz.
Neyi ya? Aç tabii ya, Allah Allah ya.
Evet arkadaşlar şimdi ne kızıyorsun abi ya parmak kadar çocuğa.
Millet görsün de yine nasıl kestiğini ya. Yavaş combo yap. Klavyeyi kıracak.
<laughs> Arkadaşlar Emre abi, Burhan abi, ben. Emre abiye yeni yetiştik. Daha Devil 9'a yeni geldik. Emre abi bizi bekliyor 2 gündür. Adamı bildiğin Çin işkencesine <laughs> maruz bıraktık ya.
2 saattir çay içiyorsun arkadaş ya.
Şimdi bunu da 50'şer keseceğiz. Devam edeceğiz chat görevine. Yalnız bu chat görevi biraz uzun. Hem kill sayısı her seferinde 50 olduğu için hem de çok git gel içeri çekiyor, dışarı gönderiyor falan. Belki iki partta gelebilir bu chat görevinin tamamı. Çünkü bir partta bayağı bir uzun olacak gibi sanki. Daha Devil 9'u gördük. <laughs> Devil 1'e kadar. Şimdi 20 oldu. 50'yi tamamlayalım, devam edelim. Evet arkadaşlar kestik, bitirdik. Ben en sona kaldım. <laughs> CZ'ye gideyim.
Ben eve gidiyorum JR'ye.
Ben fazla kestim. Sağlam aldım. Bir tane daha fazla kestim. Görev bitmiş ama.
Aa bizimki bitmemiş.
Şimdi şunu da verelim. Bundan sonra yine mi içeri çekiyor?
Evet.
Evet şöyle yaptık. Evet arkadaşlar yine içeri çekiyor bizi. İçerideki şu kağıtları da toplayalım. Ondan sonra zaten bir JR'ye gireriz. Sonra devam ederiz buna. Şimdi bunu da verdik arkadaşlar. Şuradan da bir yine Dex alalım. Evet şimdi 8. Devil'dan devam edeceğiz.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Şimdi başlarken 76 olur, %10-15 veya ne olursak diye hesabımız öyleydi chat görevine. Şimdi bizim level 76 olmak üzere. Biz chat görevini Devil 8'de bırakmıştık. Şuydu en son şu. Devil 8'e gideceğiz. İçinden anahtarı teslim edeceğiz. Daha doğrusu şu verdiği materyali. Sonrasında o çıkan mobu keseceğiz ve 50 milyon 47,5 milyon eksi alıp devam edeceğiz chat görevine. Biz bu videoda ara vermiştik. Hani bu videonun devamına. Chat görevi uzun olduğu için bunu zaten 2 bölümde, belki 3 bölümde ama 2 bölümde bitirmeye çalışacağım. Çekeriz diye bahsetmiştik. Şimdi arada bir iki tane de ufak tefek estandta bir işte AOC vardı. Onu kestik bir tur. Yine ikinci turunun yarısındayız. Yine bir tane de neydi herhalde Falcon yok Crimson muydu? Birinin bir tanesini daha yaptım ama tam hatırlamıyorum. Oradan da bir 100 milyon kadar eksi aldık. Kalanlarını nasıl kastık diye soran arkadaşlar olursa kalan %50'yi, çünkü %48-49'da bırakmıştık Devil 8'de. Şimdi burada günlük Draki'ye giriyoruz. Bunu belirtmiştim zaten. Günlük Draki'nin bize getirileri neler? Mesela bugün ballıyım. 2 Weapon Breaker, 2 tane de MS aldık. Shell'i saymıyorum. Bunu kırıyoruz. Çöp olarak değerlendirebilirsiniz. Ama 2 tane MS'den de yine MS başı bir 20-25 milyon 30 milyon eksi alıyoruz ki Draki'nin eksi çok iyi zaten. Bunu bilmeyenler varsa yine bir kez daha belirteyim. Daha önce de söylemiştim. Draki'nin yine bir ayrı serisini çekeceğim. Draki'nin ne verdiğini, ne yaptığımızı bunu da göstermeye çalışacağım bir bölüm olarak. Şimdi Draki'ye son bugünkü hakkımıza girelim. Draki'de bir levelimizi atlayalım arkadaşlar. Şu an %97'yiz. Draki'de level atladıktan sonra Devil'ın 8.sini de yaparız. Ve büyük ihtimal onun 50 mobunu da kestikten sonra bir sonraki seriye geçebiliriz. Çünkü uzun sürüyor kesmeleri, gitmeleri, gelmeleri chat görevini CZ'deki. O yüzden dediğim gibi bir iki bölüme yayma durumumuz olabilir bu chat görevini. Hızla <laughs> gidiyoruz. Aslında hızla gitmiyoruz. Peyderpey oynuyorum. Yani öyle aman aman hani oturup başına saatlerce oynama durumum yok. Bunu zaten daha önceki seride de belirtmiştim. Biz vakit buldukça, işlerden fırsat buldukça oynuyoruz. Günde bazen 1 saat, bazen 3 saat. Bu şekilde hem level hem drop kasmaya çalışıyoruz. Bu aralar şanslıyım. Hem JR'ler olsun hem Draki olsun. Draki'de geçen gün Superior Box düşürdüm. 2 gün önce mi? Yanlış değilsem. 25-30 emi var. Yine 1-2 kere üst üste JR'de Silver Bar aldık. Gold Bar bekledik ama düşmedi. Silver geldi. Nitekim arkadaşlar hani level düşüklüğünden dolayı Silver alamıyoruz. Silver Gem kazandığımızda. Yellow geliyor şu an bize ama Silver Bar attığı için üst üste birkaç gün arayla o bizi çok iyi kurtardı. Zaten pot parasını çıkarttığımı söylemiştim. Pot parası diyorum. Premium parasını. Artık kalan premium'un 10-11 gününde drop'a çalışacağız veya belki daha farklı premium'a. Gold Pre'den devam edeceğiz büyük ihtimal ama üstümüze biraz da Takıları geliştirmemiz lazım. Dragon seti şu an için daha bir tamamlayamadık. Sadece bir tanemiz artı 7. Onu da şöyle göstereyim. Şu gövdemiz artı 7. Öbürleri artı 4, artı 5, artı 3, artı 2. Reziliz yani <laughs> Dragon serisinde. Ha neden shell giymiyorsun diye soran arkadaşlar olabilir. Şu an artı 2 bile olsa Dragon'un bazı parçaları Shell artı 6 oyunun verdiği artı 6 shell setten daha iyi arkadaşlar. Hem health vermesi hem resistance, yine STR'yi çift verdiği için aynı hata geliyor. Defansı düşüyor sadece az bir şey. Ama o da çok önemli değil warrior olduğumuz için. Nitekim setimiz de tam değil. Bunu da belirtelim. Şimdi ben videoyu daha fazla uzatmadan bunun kalanını bitireyim. Level atladığımız yerden devam edelim. HP, MP, Reki bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Eline aldığın zaman Draki'de en azından bir 5 ve 3, yani 5. katın 3. odasına kadar şu leveldeki warrior sıfır masrafla çıkabiliyor neredeyse. Neredeyse değil, hatta sıfır masrafla çıkıyor. Sadece bir 3-5 tane 1923 yiyorsunuz. O da zaten kutulardan düşüyor. Levelimizi aldık. Draki'de level atladık arkadaşlar. Şimdi ben bir iki tane daha boss'unu keseceğim buradan. Sonrasında görevlerini teslim edeceğim. Gidip Devil 8'i de taştan çıkartıp o yerinde çıkacak mobu keselim. Sonrasında CZ'ye gidemeyeceğiz savaş olduğu için. İlk bölümü orada noktalarız. İkinci bölümde de yine 7. Devil olarak başlar. Kalan 7 Devil'ı bitirmiş oluruz. Ve bu bölümde 76'yı gördük. 77'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Daha chat görevinin kalan kısmından bir 500 milyon civarı X gelecek herhalde. Yani bir sonraki levelimizden 985 1 milyar X'in %50'sini çok rahat alacağız. Ki arada başka görevlerimiz daha var. Esland'da devam edecek chat görevlerimiz var. Kalan görevler var. Yani biz rahat şekilde 77 olup 78'e de gideceğiz. Bakalım serinin sonunda kaç levele geleceğiz görevlerle en azından. Görevler bittikten sonra da artık yine günlük drakiler olsun, günlük düşürdüğümüz MS'ler olsun. Hem kazıdan hem yine böyle moblardan onlarla ilerlemeye çalışacağız. Videonun devamında görüşelim. 8. Devil'a da geldik arkadaşlar. Çıkardık mobumuzu. Şimdi şunu da keselim. Bunları kesmesi çok zor değil. Zaten chat görevinin detaylı anlatımı da kanalda yine var. Bunu daha önce söyledim videonun aralarında. Hani bir kez daha söyleyeyim, duymayan arkadaşlar varsa anlatımlı olarak yerlerini gösterdiğimiz bir videomuz mevcut. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada hemen şunu kestik. MS'lere de gireceğiz. Bir de kanalımızın meşhur katıl butonu var arkadaşlar. Onu da hemen ben size bir göstereyim. İlk katılımcı arkadaşımıza da teşekkür ettik zaten topluluktan. Onu da göstereyim. Kanalımız zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Normal ücretsiz abonelik var. Onun yanı sıra katıl butonu var. Buna tıkladığınız zaman katıl butonundan ücretli destek olmak istiyorsanız bize aylık abonelik sistemi bu şekilde olabiliyorsunuz. Murat Yurdakul isimli arkadaşımıza teşekkür ediyorum. İlk destek üyemiz kendisi oldu. Aylık 30 TL ile 60 TL şöyle tıkladığınız zaman iki paketimiz var. Buradan istediğinizi seçip istediğiniz an kayıt olup istediğiniz an çıkabiliyorsunuz. İstek dahilinde olan bir şey, destek olmak isteyenler bunu da kullanabilir. Şimdi CZ'ye gidemeyeceğiz bunu teslim etmek için. İki tane Monster Stone'um var.
Düşürdük. Az önce Draki'den göstermiştim. Bunlara gireceğim. Bunlardan da bir drop alabilirsek onları da görmüş oluruz en azından. Sonrasında arkadaşlar normal bir sonraki bölümde kalan chat'e devam edeceğiz. O zaman ilk MS'den hemen bir drop alayım abi şuraya. Hemen şurada bir çocuk sevinsin. Sevindir oğlum çocuğu. Sevindir. Aha. Bu ne lan? <laughs> Tamam, drop alalım dedik ama bunu demedik. Neyse gene en azından hiç olmadı kıracağız. 80 olacağımızda, 80 olduğumuzda bize Spellstone Powder lazım. 10 veya 5 kaç tane istiyor bilmiyorum, onu da hatırlamıyorum da. Skill açmak için kullanırız. İkinciye de girelim, devam edelim. Şimdi bundan da abi şöyle yerini de açayım. Şuraya bir tane bir old roll alayım abi. Ver. <laughs> Ver abi diyecektim. Unique pot verdi. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzde de 76 olduk. Chat görevinin 8. devil'ını da içinden mobunu çıkarttık. Kestik. Savaş olduğu için 8'den sonraki devil'ları ve istediği 50-50 kesme moblarını artık bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Burada yine Draki'de level atladığımızı ve monsterları da girip ne aldığımızı gösterdik. Araya da şu itemleri göstereyim arkadaşlar. Birinci bölümde CZ Chat'in aldığımız itemler. Bunlar Rogiye için aldım. Niye Rogiye aldın diye soranlar olursa yan çarda Rogiye var. Onun üstüne leveli yettiğinde giyeceğiz. Kimisi 70, yani takılar 70 level istiyor zaten, onları direkt giyeceğiz. Shell'den de bir tanesi 70 istiyor. Hangisiydi o? Şu 82. Valla birisi 70, şu 82, şu 82. Bir tek şu herhalde. Evet, şu 70 isteyen kafalık. Gerisi 82 istiyor. Bunları da giyeceğiz üstüne. Kalan aldığımız dropları da göstereceğiz. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak istiyorsanız videoları beğenip yorum bırakıp paylaşabilirsiniz. Yine katıl butonundan bize destek olabilir veya diğer linklerden KLASGAME üzeri bağışta bulunabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.